Herkese merhaba. L G S'ye hazırlananlar için en kritik konulardan birine, hatta sayısal mantığınızı ve grafik okuma becerinizi en çok zorlayacak konuya geldik. Maddenin ısı ile etkileşimi. Bu analizde bütün konuyu akılda kalıcı, basit benzetmelerle özetleyeceğiz ve L G S'de karşınıza çıkabilecek soru tiplerine sizi tam anlamıyla hazırlayacağız. Hadi başlayalım. Konuya en temel, en basit ama en çok hata yapılan soruyla giriş yapıyoruz. Isı ve sıcaklık. Sizce aynı anlama mı geliyorlar? Bakın bu, L G S'de sizi ya bir adım öne taşıyacak ya da elemeye sebep olacak kadar kritik bir ayrım. Şöyle bir saniyenizi ayırıp düşünün. Cevabınız evet mi, hayır mı? Cevap kocaman bir hayır. Eğer evet ya aynı şeydir diye düşündüyseniz hiç merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Ama bu, bu konuyu anlamak için zihnimizde değiştirmemiz gereken ilk ve en önemli bilgi. Isı ve sıcaklığın tamamen farklı şeyler olduğunu anlamak, bu konuyu fethetmenin ilk ve en önemli adımıdır. O zaman gelin bu temel farkı bir güzel netleştirelim. Isıyı bir enerji, sıcaklığı ise sadece bir ölçüm olarak ayırdığımızda konunun geri kalan her şeyini üzerine inşa edeceğimiz o sağlam temeli atmış olacağız. Bu yüzden buraya çok dikkat edin çünkü her şey tam olarak burada başlıyor. Bakın, tablodaki fark aslında o kadar net ki. Isı bir enerji türüdür. Yani alınıp verilebilen, transfer edilebilen bir şey. Sıcaklık ise o sadece bir ölçüm. Bu enerjinin madde üzerindeki etkisinin bir göstergesi. Bu yüzden günlük hayatta bugün havanın ısısı otuz derece demek fiziksel olarak tamamen yanlış. Doğrusu ne? Havanın sıcaklığı otuz derece. Isı kalorimetre kabıyla hesaplanır, sıcaklık ise hepimizin bildiği termometreyle ölçülür. İşte bu benzetme var ya, durumu mükemmel özetliyor. Isıyı bildiğiniz para gibi düşünün. Birine verirsiniz, birinden alırsınız, transfer edilir. Peki sıcaklık ne? O parayı alınca cüzdanınızın kabarması, şişmesi gibi bir şey. Sıcaklık artar veya azalır ama transfer edilen şeyin kendisi değildir. Bu analojiyi aklınızda tutun, aradaki farkı asla unutmazsınız. Tamamdır, ısı ve sıcaklığı ayırdık. Şimdi gelelim maddenin kişilik kartı ya da kimliği olarak düşünebileceğimiz çok önemli bir özelliğe. Öz ısı. Hiç merak ettiniz mi? Neden bazı maddeler hemen ısınıp soğurken bazıları daha ağırdan alır, daha inatçı davranır? İşte cevap bu özellikte gizli. Ve burası L G S'nin soru sormayı en sevdiği kısımlardan biri. Öz ısının tanımı basitçe şu: bir maddenin bir gramını alıyorsunuz. Bunun sıcaklığını sadece bir derece değiştirmek için ona ne kadar ısı vermeniz gerekiyor? İşte o gereken miktar o maddenin öz ısısı oluyor. Genelde C harfiyle gösterilir ve her saf madde için farklıdır. Adeta bir parmak izi gibidir.
İşte işin bütün püf noktası burada. Öz ısısı yüksek olan su gibi maddeler tam bir inatçı keçi gibidir. Isınmak için de bir sürü enerji ister, aldığı enerjiyi de kolay kolay bırakmaz. Yani geç ısınır, geç soğur. Ama öz ısısı düşük olan kum, tam tersi, hemen parlar, çabucak ısınır, sonra da o ısıyı anında kaybeder, buz gibi olur. Yazın o kızgın kumsalda ayaklarımız yanarken denizin neden hala serin olduğunu ya da akşam olunca kum soğumuşken denizin nasıl ılık kaldığını şimdi anladınız mı? İşte bütün mesele bu. Peki, tamam. Bir maddeyi ısıtıyoruz, sıcaklığı artıyor. Isıtmaya devam ediyoruz, yine artıyor. İyi de sonsuza kadar artacak mı bu sıcaklık? Tabii ki hayır. İşte tam bu noktada işin içine hal değişimi giriyor ve o ısıtmaya devam ettiğimiz halde sıcaklığı artırmayan kayıp ısının gizemini çözüyoruz. Bu kuralı adınız soyadınız gibi ezberleyin. L G S'deki bütün grafik sorularının kilidini açan anahtar bu. Saf bir madde hal değiştirirken, mesela erirken ya da kaynarken siz ona istediğiniz kadar ısı verin, termometrede gördüğünüz değer asla değişmez, sabit kalır. Peki ama neden? O ısı nereye gidiyor? İşte bu kelepçe benzetmesi durumu harika anlatıyor. Düşünün ki buzun tanecikleri birbirine kelepçelerle bağlı. Siz sıfır derecedeki buza ısı verdiğinizde o enerji tanecikleri daha hızlı titreştirmek, yani sıcaklığı arttırmak yerine o aradaki kelepçeleri kırmakla meşgul oluyor. Bütün kelepçeler kırılıp buz tamamen suya dönüşene kadar da sıcaklık sıfır derecede mıh gibi çakılı kalıyor. Enerji taneciklerin hızına, yani kinetik enerjiye değil, bağları kırmaya, yani potansiyel enerjiye gidiyor. Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirme zamanı. Isı, sıcaklık, öz ısı, hal değişimi hepsini L G S'de karşımıza çıkan o meşhur merdiven grafiklerini okumak için kullanacağız. Hazır olun, konunun zirvesine çıkıyoruz. Grafik okumak sandığınızdan çok daha kolay. Sadece iki kural var. Eğer çizgiyi eğimli, yani yokuş yukarı ya da yokuş aşağı görüyorsanız, bilin ki sıcaklık değişiyor ve madde tek bir halde. Ama eğer çizgi dümdüz, yatay ilerliyorsa, işte o zaman alarm. Orada bir hal değişimi var demektir, sıcaklık sabittir ve kapta iki farklı halde madde bir arada bulunur. Hadi suyun grafiği üzerinden gidelim. Bakın, eksi derecedeyken ısı veriyoruz, sıcaklık artıyor, yokuş yukarı gidiyoruz. Bu bölgede madde sadece buz. Geldik sıfır dereceye, hop bir düzlük. Ne oluyordu düzlükte? Hal değişimi. Yani buz eriyor. Bu düzlük bitene kadar kapta hem buz hem de su var. Düzlük bitti, yola devam, yine yokuş yukarı. Sıcaklık sıfırdan yüze çıkıyor, kapta artık sadece su var. Ve yüz derecede ne oluyor? Bir düzlük daha, yani ikinci hal değişimi. Kaynama, su buhara dönüşüyor. İşte bu kadar basit. Size günlük hayattan müthiş bir ipucu. Hiç fark ettiniz mi? Kar yağarken hava sanki biraz yumuşar, ılımanlaşır ama yerdeki karlar erimeye başlayınca ortalık buz keser. Neden acaba? Çünkü o eriyen kar eriyebilmek için ortamdan ısıyı adeta bir sünger gibi çeker, yani çalar.
Ortamın ısısı çalınınca da ne olur? Hava soğur, biz de üşürüz. Evet, bakalım anlattıklarımız ne kadar aklımızda kalmış. Şimdi sıra sizde. Karşınıza tam L G S ayarında birkaç soru gelecek. Kalem kağıt hazırsa kendinizi deneme zamanı. Başlayalım mı? İlk sorumuz geliyor. Fırından yeni çıkmış sıcacık bir peynirli gözleme düşünün. Hamurunu ısırıyorsunuz, bir şey olmuyor ama içindeki peynir dilinizi yakıyor. Bunun sebebi ne olabilir? Şöyle bir düşünün. Unutmayın, yavaş soğuyan madde hangisiydi ve bu hangi özellikle ilgiliydi? Ve doğru cevap B şıkkı, peynirin öz ısısı hamurdan daha büyük olduğu için ısıyı daha uzun süre içinde hapsediyor, yani daha yavaş soğuyor, bu yüzden de ağzımızı yakıyor. Öz ısısı büyük olan ısıyı zor bırakır, bu kadar basit. Sıradaki soru bir grafik yorumlama sorusu, dikkatli dinleyin. Saf bir sıvıya ait sıcaklık zaman grafiğinde sadece bir tane yatay bölge var. Bu madde için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir? Burada doğru cevap C şıkkı. Neden? Çünkü bir tane yatay bölge, yani düzlük, bir tane hal değişimi demektir. Bu kesin. Ama A şıkkı olamaz çünkü madde sıvı olarak başlamış. B ve D şıkları neden olamaz? Çünkü grafiğin ısıtma mı yoksa soğutma mı grafiği olduğunu bilmiyoruz. Eğer ısıtılıyorsa kaynamıştır. Soğutuluyorsa donmuştur. Yön belli olmadığı için kesinlikle diyemeyiz. Tek kesin bilgi bir kez hal değiştirdiğidir. Harika bir iş çıkardınız. Bu konuyla ilgili temel mantığı artık kaptınız. Daha fazla ders anlatımı ve soru çözümü için ekranda gördüğünüz YouTube kanalına göz atabilirsiniz. L G S yolculuğunuzda hepinize bol şans ve başarılar diliyorum.